Pınar Hanım, hatırlarsanız asgari ücret e, sene başında konuşulurken işte dört bin liranın üstüne çıkacak e, diye böyle bir heyecan e, yaratılmaya çalışılırken o zaman da benzer cümleler söylemiştim. Şimdi de benzer cümleler söylemek istiyorum. E, burada asgari ücretin ne olacağının hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. Burada esas olan enflasyonun dizgilen, dizginlenmesidir. Vatandaş benim maaşım artsın istemiyor. Vatandaş diyor ki benim maaşım bana yetsin. Vatandaş benim aldığım maaş bana yetsin diyor. Yoksa şu kadar olmuş bu kadar olmuş bir çok da umrunda değil. Şimdi hemen bir bakalım, bir küçük bir bir hesap yapalım. Mesela Ocak ayında, Ocak iki bin yirmi ikide e, yapılan zam, asgari ücrette yapılan zam kaç günlük bir e, enflasyonu karşıladı? Sadece yirmi gün.
Gün mü diyorsunuz?
Efendim?
yirmi gün mü?
Sadece yirmi gün. Sadece yirmi gün.
Ay da değil yani.
Hayır. Bakın beş ay on günlük bir süre, bu Temmuz'a kadar, yani Haziran sonuna kadar beş ay on bir on günlük süre boyunca memurlar, işçiler, asgari ücretliler enflasyona ezdirilmiş oldu. Sadece Ocak ayında yapılan zam sadece yirmi gün yetti. Yani enflasyonla yarıştırdığınız zaman. Sadece yirmi gün. Şimdi enflasyon efendim şöyleymiş de asgari ücret beş bin lira olacakmış. Ya on bin lira olsun. Ancak yeter yıl sonuna kadar. Eğer bu şekilde ayda yüzde üç, iki nokta doksan sekiz diyorlar ya enflasyon. yüzde üç ortalama aylık devam etse e, ancak on bin lira olursa yeter.
Ama enflasyonu da durduracağız, çalışmalarımız devam ediyor diyor e, hükümet.
Şimdi, şimdi e, o umudu da maalesef e, nasıl yok ettiklerini e, onu da anlatacağım. Şimdi eğer Temmuz ayında e, bahsedilen zam yapılır ise, ki yüzde kırk civarında bir yıllık zam yapmayı düşünüyorlar.
Memur ve emekliler.
Sadece Temmuz ve Ağustos ayı için e, ücretliler enflasyonun biraz üzerinde maaş almış olacaklar. Temmuz ve Ağustos için. Bu dönemde yapılan zam da tam dört ay boyunca dört ay boyunca e, maaşlı kesime yetmemiş olacak. Yani dört ay yine enflasyonun altında zam almış olacak. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları için iki bin yirmi ikide. Nasıl ki Ocak ayında sadece yirmi gün yetti, şimdiki hesaba göre daha da yüksek bir zam yapacaklarını söylediler. Aslında buna zam yap, zam, buna zam demek,
Evet, enflasyondan daha fazla. dört Temmuz'da açıklanacak, ona göre bir açıklama.
buna zam demek doğru olmaz çünkü zam yok. Enflasyon farkı yapmaya çalışıyorlar.
O da yetmiyor. Yani enflasyon fark, bakın hayatını sürdürmeye yetmiyor demiyorum Pınar Hanım, dikkat edin. Ya da efendim işte maaş yetmiyor demiyorum. Yani para hiçbir zaman hiç kimseye yetmez. Herkes daha iyisini ister. Konumuz o değil. Konumuz enflasyon karşısında memurun ezdirilip ezdirilmeyeceğidir. Ocak ayında yapılan e, düzenleme zam değil, enflasyon farkı yirmi gün. Şimdi yapılacak olan, eğer yapılırsa, eğer vaat edildiği gibi, söz verildiği gibi yapılırsa sadece iki ay boyunca yetecek, ondan sonra yetmeyecek. Bak küçücük bir hesap yapalım. Mesela Ocak ayında, e, Ocak ayı, Ocak zammı öncesinde ayda on bin lira, yuvarlak hesap olsun diye söylüyorum. Ayda on bin lira birisi maaş alsın. Hesap ettim. Ayda on bin lira birisi maaş alıyorsa ve Ocak ayı zammını ekledikten sonra Ocak iki bin yirmi iki e, enflasyon farkını, yapılan zammı, zam diyeyim hadi neyse, zammı ekledikten sonra kişinin eline geçen miktar altı ayda yetmiş dört bin beş yüz liradır. yetmiş dört bin beş yüz liradır zamdan sonra. TÜFE'ye göre eğer eğer TÜFE'ye göre maaş ayarlaması yapılsaydı bu durumda, yani TÜFE dediğimiz, bakın yani beğenmediğimiz TÜİK rakamını veriyorum. Doğru bulmadığımız TÜİK rakamını veriyorum. Yanlış, eksik hesaplanmış, saçma dediğimiz TÜİK rakamını veriyorum. TÜFE'ye göre eğer maaş ayarlansaydı yetmiş dört bin beş yüz lira değil seksen beş bin yedi yüz elli lira para alması gerekiyordu o memurun. Bu ne demektir? altı ay boyunca, yani Ocak iki bin yirmi ikiden otuz Haziran, yani işte otuz Haziran'a yaklaştık. Haziran sonuna kadar kişinin on bir bin iki yüz lira kaybı var enflasyon karşısında. Şimdi siz bana diyorsunuz ki efendim Temmuz ayında e, bir düzenleme yapılacak. AK Partililer davul zurna çalmaya başladılar. Kardeşim bak, hesap meydanda. Ocak ayından bugüne yaptığınız iş meydanda. Şimdi yapacağınız iş sadece iki ay enflasyonun üzerinde olacak.
Yetecek diyorsunuz. Peki şöyle yapalım Aytuğ Bey, ilk e, bilgileri alacağım, sonra daha konuşacağız.
Ee, evet. Sonra da niye bu işin hani yani şimdilik böyle yapacağız da daha sonra e, bu işi nasıl halledeceğizi e, konuşacağız dediniz. Sıram geldiğinde size birkaç tane bütçe rakamı vereceğim.
Tamam.
Yani e, yılın ortasında AK Parti hükümeti nasıl oluyor da bir Ocak'ta on iki aylığına verdiği bütçeyi altı ayda bitirip bir o kadar daha bütçe nasıl istediğini anlatacağım ki insanların umudu olur mu olmaz mı AK Parti'den onu konuşacağız.
Peki.